Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı videosuna hoş geldiniz. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup beğeni yapan arkadaşlara, kanalımızın büyümesine yardımcı olan arkadaşlara çok teşekkür ederiz.
Hakan akşam çalışıyordun ha fırtına gibi. Aldın yol mu iyi?
Bu hafta onlar için inşallah sizler için kanala abone olan arkadaşlarımız için bir çekiliş videosu yayınlayacağız. Ayın 10'unda Perşembe günü bir video yayınlayacağız arkadaşlar.
Amcık Rece orada bu orada nasıl çekiyorsun sen?
Perşembe günü yayınladığımız videonun çekilişini Salı günü yapacağız. Önümüzdeki Salı günü yapacağız inşallah.
Sen fazla almadın mı? Amına koyayım benden mi fazla alıyorsun sen?
Pazartesi, Salı günü saat 9 gibi civarında yapacağız arkadaşlar inşallah.
Boydan böyle 800 lira veriyor tamam. Ondan tabii tabii.
Bu videoyu, çekiliş videosunu bol bol paylaşıp
Onluk yapsın da getirsin.
Recep'e dedim ki dinliyor musun? Sakın dedim alma.
siz de ailemizin büyümesine yardımcı olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Onlar da olmaz bir şey 5 sene. Onluk yaptı almasın yanında.
İnşallah hep beraber daha da büyük olacak ailemiz, daha da büyüyeceğiz.
Almasın ya fazla. Her yeri kart dolu amına. E benden fazla alırsın.
Yalan söylüyorsun. 10 tane alırım, bir tane fazla alırım.
Al, 6 tane de bir tane var. 5 tane.
5 tane de bir tane alırım. 10 milyon. Öyle.
Ne
Adı abi. Adı abi şu şekerler ne kadar?
Ya şeyi tam toplarsın diyor. Şeyi tam toplarsın. Şeyi bozmazsa bizim. Şeyi bozmadım.
Güzel. Ara bir konuşma var, araya girip soralım diyorsun da.
Bozulmuyor da.
Şekerler ne kadar Adı abi?
Canlı da mı oğlum?
Yok, canlı değil.
60 lira ucuz. Sana ucuz 60.
Canlı değil. Canlıyı öğlene doğru yapacağız abi. Şimdi video çekelim.
Lan kuş almadın hani.
Alıyoruz alıyoruz ya.
Bunlar ne? Ne olur bu kadarcık kuşlar amına koyayım. 2, 4, 6, 8, 10 tane kuş.
10 tane kuş. Evet arkadaşlar şöyle
2, 4, 6, 8, 10. 10 tane mi var?
bir çift bango var.
2, 4, 6, 8,
Bir
Bangoları 250 lira diyor.
9 tane kuş var.
Alırsın bir de.
Ne olacak 150 milyonluk kuş olsa lan içinde.
Macarlar var. Macarlara 200 lira diyor. Tipler.
Kuş olmanız. 5 tane 9 tane kuşla kuş mu olur amına koyayım?
Tipler paçalı tipler maşallah.
Nereye koyuyorsun?
Onlara
Yeter. Onunkini ne yapacaksın?
150 lira diyor.
Onunkini ne yapacaksın? Akşam aldık ya senin orada.
Akşam aldınız mı?
Şöyle Miro var. Bir de krem var.
Boncukları ne yaptın benim geri boncuklarımı?
Bunda kana saz mı var?
Bir tane var.
Emre dişi çok hoşuma gitti ha.
Oradakilerine 50 lira daha verecektin, o kuşları 350'ye alacaktın. Tek tek kullanacaktın abi. Giderdi onlar.
Şöyle şurada 200 lira diyor.
Tek tek 150 bin lira kimse bırakmaz o kuşları abi.
Gel canım.
Evet. O kuşları 150 liraya gider.
Bakarız dur be alırız ya. Dur biraz sessiz be.
En kötü 440-450 milyon para toplardı onlar tane tane.
Bango da çok güzel.
İsteksiz be abi, isteksiz.
350 verecektin, alacaktın.
Evet şöyle devam edelim. İnşallah arkadaşlar.
Şöyle Oktay abinin kelebekleri var. Şöyle sırayla gidelim aşağıdan yukarıya. Postalar var. Burada da Adana var gibi. Adanalar da ufak. Oktay abi Adanalar ne kadar bunlar? Adana mı?
Reis ne yapıyorsun be? Döne ne veriyorsun?
200.
Mal döne gel ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Ne veriyorsun?
200 lira diyor.
60 lira takım. Adana benden ucuzu yok.
Oktay abi yeni model mi yaptı ya? Arka tepe baska.
Eyvah, her şey onlardan 2-3 takımdı sattım, bir erkek kaldı. Arka tepe bulunmaz İzmir.
Harbiden he.
İzmirli, İzmir'den onlar.
Çalışmışlar bu dolapçılar.
Ha, dolapçılar dönüş garanti.
Evet abi, yumurtaları var kümeste. Şimdi bir hafta içinde tekrar yumurtlayacak.
Bunlar ne kadar abi?
Dolapçılar 30, 40, 50 gidiyor işte.
Dolapçılar 30-40-50 gidiyormuş arkadaşlar şöyle. Buradan da Hünkârlar takım mı Oktay abi?
Yok, ikisi de erkek başka.
Çikolata kanadını da ilk defa gördüm bunu yani.
Bunları bulamazsın.
Çok nadir geliyor.
Bursa bunlar.
Onlar ne kadar tane abi?
Tane 75.
Tane 75.
O şeyin ya, Birol'un. Birol'un.
Şurada da Macar var ama Macarlar kıpkırmızı.
Neye bakacaksın?
Bangolar var, bangolar.
Hüseyin neye bakacaksın?
Bayağı
3-4 tane var.
uzun gagalı.
Birol abi buna ne istiyor?
Burada bir arka tepe kelebekler var. Mülemans postalar var sanki. Yaşar abi şunlar mülemans yavruları mı?
Bir takım mülemas var, bir de yavrusu var orada.
Ne kadar onlar?
Üçü 250 lira.
Mülemanslar 3250. Arka tepe kelebek.
Kelebekler melebekler onlar 30-40 lira, kuşuna göre değişiyor.
30 lira. 40 liraymış arkadaşlar. Yani buradakiler 30-40 lira diyor. Ne inat çıktı o dişi bangoya. Eşlenmiyor namus. Yemin ediyorum kaç oldu kapatıyorum eşlenmiyor. Dişi köpek gibi.
Dur kardeşim. Dişi o. Dönüyormuş hem de. Yakalama.
Bangolar ne diyorsun abi?
100 lira takım, 150 lira takım kuşuna göre. Edirne'den kuşlar kardeşim.
100.
Edirne'den geliyor.
Bangoların takımları 100-150 liraymış.
30 lira.
Şu beyaz kafa ne böyle abi ya?
Onlar Özbek.
Özbek taklacıları. Evet arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Pazarda ilk defa. Onlar ne kadar abi?
300 lira takım.
Şöyle Özbek takım. Hafif ön tepe gibi. Şeş kafalara benziyor bizlerin. Nereden buldun bu çakmakları ya? Göğsünü geriyor böyle. Manken gibi. Maşallah. Onlar takım ne kadar abi?
Seçmeyen 50 olur. Beğendiğim kuşu.
Burada seç beğen 50'ymiş arkadaş.
Bakarım ha, sayarım ha. Sayarım. Parayı esirgemem ha. Yerim yerim ama parayı sayarım.
Özellikle çakmaklar çok güzelmiş. Burası seç beğen 50. Şunlar da Van Mardinleri. Şu köşede. Bir de şurada var. Bu da eşidir. Bunlar tane 60. Çifti 100 lira dedikleri. Şu İsrail mi ya? Şu arka tepe şey beyaz kafa var ya.
Bizim oranın kuşu be. Alabadem.
Alabadem.
Aleykümselam toprağım.
Beyaz Trakyalı var. Şunlar da çok güzel tepeleri.
Bango bir beyaz erkek var. Sarı kapaklılar takım.
Buradakiler de
Beğenirse. Tozluk var.
50 lira.
Ben onları tutup satayım diyecek.
Buradakiler de tane 50 lira diyorlar.
Sarılar güzel. Onlar da uçar yani aynı yerde.
Yaşar abi. Açmadım tezgah boş kaldı burası bak. Ufalttık diyorsun yani. Burada bir tane bango var ama 2015 yavrusu. Ama gözler mözler gitmiş, burada tezgah sahibi de yok.
Tezcan abi gene getirmiş Mardinleri. Tezcan abi kendisi de yok gene.
Samet'im hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Şükür.
Evet arkadaşlar.
Bu hafta biraz iyi kuş getirdik bu hafta.
Pırıl pırıl demeyeceğim, zaten her zaman aynı. Yani bütün getirdiğin kuşlar abi özellikle bu haftaki bangolarımız biraz daha kalite arkadaşlar. Ne kadardan başlıyor abi?
Abi 200'den başlıyor.
Tane olarak 200'den başlıyor.
Evet, 200'den başlıyor. 1000 liraya kadar var tanesi. 1500 liraya var.
O 1000 liralık olanı görebilir miyiz abi? Arasındaki farkı görmek babından.
Gör abi. Evet abi, gör abi. Çok kuş olduğu için kuşu da şey yapalım.
Evet, bu hafta
Şöyle bir dişi.
arkadaşlar kuş da dişi. Yani neden 1000 lira? Kafa yapısını görüyorsunuz, gözleri görüyorsunuz, diğerlerinin arasındaki farkı.
Şu da dişi.
Bu daha da güzelmiş abi ya.
Evet, bu daha güzel.
Bu daha iyi.
Bunları getirdik, arkadaşlar için getirdik de yani normalde
Evet. Bu da erkeği herhalde.
bu da erkek.
Maşallah.
Kümeste daha güzel paralar istiyorlar bunlar abi.
Kümeste o paraları alamazsın zaten abi.
Kümeste 4 lira 5 lira para isterler o kuşlar.
İkinci gösterdiği dişi mesela mükemmel abi. Baktığın zaman.
Dişi, genç dişi.
Daha bebek.
Daha ufacık bebek. Daha da yapacak, kafa yapacak. Evet arkadaşlar, aradaki farkı anlayabiliyorsunuz şöyle. Diğerleriyle. Bereketli olsun Faruk abi. Şurada. Ali abi gümüş kuyrukları ne diyor? Gümüş kuyrukları ne diyorsun fiyat? Ali abi de ayılamamış. Tane 100 lira. Şunlara. Bunlar ne diyorlardı ya? Heh, Hüsamettin. Bunlar ne kadar? Bunlar tane 300 lira arkadaşlar. Hüsamettin ne diyorlardı? Bunlar zaten biraz daha pahalı. Bunlar çok güzel bulmuş.
Ha, göze de iyi. 8 karışım duruyor daha, bitiremedim onları. Almıştın ya sen. O da iyi geliyor bak. Karabaskı ölüyordu. Karabaskıya bir çaktım onu.
Buranın hakkı için ben kendim bana bak bunlar 300 lira 60 liraya geldi. Bir de bunların yol kirası yok. Yani 65 bin liraya
Şu ispirleri de soracağız ama.
Sonra ayağa kaldırdım.
Vallahi o. Ben seni kırmam yani.
Sermayeyi ver şunu.
Feravit B'ye almıştım.
Kar verme. Kar verme. Ali abiye kar verme.
Bunlar da
Sermayeyi ver.
Urfa kuşlarıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hala bu ispirlere ne diyoruz?
İspirler 100'e var, 200'e var, var.
100 liradan başlıyor. Bunlar Urfa kuşu muydu, Diyarbakır mıydı abi?
Güllüler Diyarbakır.
Diyarbakır değil mi? Ötekiler azman zaten.
Bu ara Diyarbakır mezatı seyrediyorum. Bango güllüler bile orada ne biçim gidiyor ha.
Uçuyorlar ya abi.
Ha, biliyorum tamam, o göğüsleri böyle bayağı güllü. Bir mezat.
Onlar paçalı bir de.
Sen geçen Kenan'a mı abone oldun?
He.
Kenan enteresan, hiç tanışmam ama ara geliyordu bizim Emre'nin mezatına da.
Ne kadar abi böyle çam kanat? Bunlar olmuş gibi biraz değil mi?
Ergin abiye de bir çay söyle ya.
Ne kadar abi bunlar?
Vallahi burada 100 liradan başlıyor, 500'e kadar gidiyor.
100'den başlıyor 500'e kadar.
Kuşuna göre.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu çakmaklar orijinal çakmaklardan mı abi?
Bu mu?
Aynen.
Evet.
Değil mi? Kırmızılarla vurmuşlar.
Eski kuşlardan.
Eski kuşlardan benziyor.
Kırmızı kalemli miski işte.
Onlar ne kadar?
O 200.
Evet arkadaşlar. Şöyle ben abi şimdi abimizden arkadaşlar bir numara da isteyelim. Güzel aslında, hoşuma giden baskalar da oldu. Mesela şu da çok güzel. Bu erkek galiba.
Hı, erkek.
Biraz daha yapsa. O ne kadar abi?
Ben besleyiciyim, 300 liraya veriyorum öyle kuşları. El alem 700-800 liraya, 500 lira.
Abi bir numara istesek belki böyle baska isteyen arkadaşlarımız olsa.
Olur Samet.
Ne kadar numarayı alabilir miyiz abi?
0532 450 17 97.
0532 450 17 97 arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi baskaları dışarıda bu paraları alamazsınız. Abim besleyici. Numarasını da verdi sağ olsun.
Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Bir de kuş ufacık yani şu dişi bir de arkadaki çok hoşuma gitti. İkisi de çok güzel. Bunları
Veririz Samet.
yavrularını aldın mı hiç abi?
Bunlar hep kendi yavrum. Daha bakire onlar. Daha bakire genç kuş bunlar.
O zaman bir tüy daha atarsa biraz daha yapar.
Daha genç kuş. Birinci tüyünde.
Biraz daha yapar arkadaşlar.
Daha eşlenmediler.
Şu dişi ve arkada gösterdiğim erkek, şu erkek çok güzeller. Abi bereketli olsun inşallah.
Eyvallah sağ ol.
Evet arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna gelelim. Videonun başında bahsettiğim gibi ayın 10'unda bir çekiliş videosu yayınlayacağım inşallah. Orada iki çift kuş hediye edeceğiz iki arkadaşımıza. Oradaki videoda daha açıklayıcı olacak. Perşembe akşamı yayınlayacağım inşallah. Perşembe akşamı videoyu kaçırmayalım. Hep beraber salı günü akşamı da ertesi hafta salı günü de çekilişini yapacağız. Ayın 14'ü oluyor sanırım. Ya 14'ü ya 15'i. O gün tekrar zaten söylerim. Salı günü akşamı saat kaçta olacak canlı yayında bir çekiliş yapacağız sizlerle. İki tane arkadaşımıza iki tane hediye kuş edeceğiz. İki çift kuş hediye edeceğiz. İnşallah ikinci ve üçüncü videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.